Taylasanlı yetmiş bin alim Hazreti Mehdi'ye karşı Deccal'e destek verecektir. Resulullah buyurdu, Deccal İsfahan Yahudilerinden çıkacaktır. Onunla birlikte, onunla beraber başlarında sarıklı yetmiş bin Yahudi vardır. Müsned üçüncü cilt iki yüz yirmi dört.
İnşallah.
Yine Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsfahan Yahudilerinden Taylasanlı yetmiş bin kişi Deccal'in ardından gider. Müslim Fiten yüz yirmi dört. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden başları sarıklı yetmiş bin kişi Deccal'e tabi olacaktır. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden başları sarıklı yetmiş bin kişi Deccal'e tabi olacaktır. Abdülrezzak Musannef'inde on birinci cildin üç yüz doksan üçüncü sayfasında. Suyuti yuvarlak taylasan, yani sarkıtmadan sarığın sarılması, böyle şapka gibi sarığın sarılması.
İnşallah. Evet.
Taylasan sarık demektir. Ee, yani sarık herhangi bir sarkma olmam, olmaksızın şapka tarzında e, sarığın sarılması.
İnşallah.
Yahudi kıyafeti olsa bile Resul-i Ekrem'in daha farklı tipte taylasan giydiğini ileri sürmektedir. Resulullah da iki omzunun arkasından sarkıtıyor. E, bazı rivayetlerde önden dönüyor ama doğru olan arkadan sarkıtılmasıdır.
İnşallah.
E, görünüşünü ispat etmek için de e, işte El Ehadüsül Fisan Fi e, Fazli Taylasan adlı risalede yazmıştır diyor. Ayrıca risale yazmış bu konuda. Ama burada Abdülrezzak'ın Musannef'inde açık açık geçiyor bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden başları sarıklı yetmiş bin kişi Deccal'e tabi olacaktır. Musevilerden de Deccal'e tabi olanlar olacaktır.
Evet.
Hristiyanlardan da tabi olacak olanlar vardır. Ama Musevilerden de Mehdi'ye tabi olanlar çok büyük bir yekündür.
İyi maşallah.
Hristiyanlardan milyonlarca Hristiyan Mehdi'ye tabi olacaktır. Yüz milyonlarca Müslümanlar da gene Mehdi'ye tabi olacaktır.
Maşallah. İnşallah.
Hatta Kur'an'da o Musevilere de işaret edilir. Yani Mehdi'ye tabi olacak Musevilere e, şeyden diyor e, e, İsrail, e, Beni İsrail'den, Beni İsrail kavminden e, bir topluluk diyor. Adaletle iş görürler diyor Allah ayette.
Evet. Evet. İnşallah.
Bir topluluk, adaletle iş gören bir topluluk vardır diyor Allah. İşte bu gizli topluluk. E, gizli Müslüman Museviler bunlar.
İnşallah.
Yani Kur'an'a tabi olmuş Museviler. İnşallah. Adaletle iş görürler diyor. Her devirde olacağına Kur'an işaret etmiş oluyor.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.